Merhaba küçük dostlarım. Bugün Elmer'ı okuyacağız. Yazarımız David McKee. Başlayalım. Bir zamanlar bir fil sürüsü vardı. Genç filler, yaşlı filler, uzun boylu, şişman veya zayıf filler. Bütün filler birbirinden farklıydı ama hepsi çok mutluydu ve bütün fillerin renkleri aynıydı. Oysa Elmer... Elmer hepsinden farklıydı. O bir fil renginde değildi. Elmer rengarenkti. Sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor, mavi, yeşil, siyah ve beyaz renklerden oluşuyordu. Elmer şakacı ve komik bir fildi. Diğer filleri çok güldürüyordu ve onları mutlu ediyordu. Bazen o fillere şaka yapıyordu, bazen de öbür filler Elmer'a. Eğer birileri gülüyorsa başlatan hep Elmer oluyordu. Bir gece Elmer düşündü, düşündü ve düşünmekten uyuyamadı. Diğer fillerden farklı olmaktan çok sıkılmıştı. Hiç rengarenk fil olur mu? Rengarenk olduğum için bana gülüyorlar diye düşündü. Sabaha doğru filler uyan, uyanmadan sessizce uzaklaştı. Ormanda yürürken diğer hayvanlarla karşılaştı. Hepsi tek tek "Günaydın Elmer" diye seslendiler. Elmer onlara tek tek "Günaydın" diyerek gülümsedi. Uzun bir yürüyüşten sonra Elmer sonunda aradığını buldu. Büyük bir, bu büyük bir çalıydı. Bu çalı fil renginde dutlarla doluydu. Elmer çalıya sarıldı ve tüm gücüyle salladı. Bütün dutlar yere döküldü. Elmer yere dökülen dutların üstünde bir oraya bir buraya yuvarlanmaya başladı. Bir kısmını yerden alıp üzerine sürdü. Üzerindeki sarı, turuncu, kırmızı, pembe, mor, mavi, yeşil, siyah ve beyaz bütün renkler kapanana kadar sürdü. Sonunda Elmer diğer fillerle aynı renk olmuştu. Elmer yeniden fil sürüsünün yanına döndü. Yolda tekrar diğer hayvanları gördü. Bu sefer hepsi ona tek tek "Günaydın fil kardeş" dediler. Elmer de onlara tek tek "Günaydın" diyerek gülümsedi. Elmer'ı tanımış, tanımamışlardı ve bu durum Elmer'ı çok mutlu etti. Elmer diğer fillerin yanına geldiğinde bütün filler sessiz ve ciddi bir şekilde duruyorlardı. Hiçbiri Elmer'ı fark etmedi. Elmer de sürünün ortasına geldi.
Bir süre sonra Elmer yanlış bir şeyler olduğunu düşündü. Fakat yanlış olan neydi? Çevresine bakındı. Aynı orman, aynı berrak gökyüzü ve aynı yağmur bulutları vardı. Elmer hepsini tek tek seyretti. Bütün filler kıpırdamadan duruyordu. Elmer onları hiç bu kadar ciddi görmemişti. Elmer gülmemek için kendini zor tutuyordu. Kendini daha fazla tutamadı. Hortumunu yukarı doğru kaldırdı ve bağırdı. Bıı! Bütün filler şaşkınlıkla sıçradılar. Aman tanrım dediler ve kahkahalarla gülen Elmer'ı gördüler. Hey, Elmer bu dediler. Bu Elmer olmalı. Sonra bütün filler daha önce hiç gülmedikleri kadar gülmeye başladılar. Onlar gülerken yağmur başladı. Yağmur El- Elmer'ı ıslatıyordu. Elmer'ın renkleri yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Diğer filler bu renk değişimine daha da çok güldüler. Elmer sen çok yaşa dedi yaşlı fil. Bizi hep güldürüyorsun ama hiç bu kadar komik olmamıştın. Renklerine çabuk kavuştun. Bugünü her yıl kutlamalıyız dedi başka bir fil. Bugün Elmer günü olsun. Tüm filler kendini rengarenk boyasın ve Elmer, Elmer da fil renginde olsun. Her yıl aynı gün bütün filler Elmer gününü kutlar. Yılın bir günü kendilerini rengarenk boyalarla boyarlar ve yürüyüş yaparlar. O gün eğer fil renginde bir fil görürseniz bilin ki o Elmer'dır.